Selam herkese, pimat1'e hoş geldiniz. Şimdi bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Aslında her seferinde bir tyt matematik ya da ayt matematik sorusu çözeyim diye oturuyorum. Kendimi geometri sorusu çözerken buluyorum. Geometriyi çok seviyorum. Nedense elim hep geometri sorularına gidiyor. Güzel bir geometri sorusu. Hem TYT'de gelebilecek hem de AYT'de gelebilecek tarzda bir soru. Şimdi sorumuz nasıl? Güzel bir okuyalım birlikte. Ön yüzü mavi, arka yüzü turuncu olan ABCD paralel kenarı biçimindeki karton AE, ED'nin iki katı olacak şekilde, bakın hemen şuraya yazalım. ED'ye K dersek eğer AE 2K, AF, FB olacak biçimde EF doğrusu boyunca katlanıyor. AF, FB'ye eşit olacak. Şuraları da AA diye isimlendireyim. Katlandığında bakın buradaki K noktası ile A noktası birbirine eşit. Bu katlama sorularında şunlara dikkat edin diye daha önce de söylemiştim. Şimdi A noktasını alıp buraya getiriyorsunuz. Şuraya getiriyorsunuz. Yani şöyle oluyor. Bakın K dediğiniz yer burası. Aslında K dediğiniz A üssü noktası gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu AE 2K ise EK da 2K kadar olacak. Aynı şekilde AF A kadarsa FK da A kadar olacak. Katladığınızda uzunluklar değişmeyecek. Bir de buradaki A noktasındaki A köşesindeki açıya da alfa diyelim. Alan sormuş çünkü bizden. Ne istemiş bizden? Katlandıktan sonra mavi bölgenin alanı turuncu bölgenin alanının kaç katıdır diye sormuş. Şimdi sinüsün alan teoremini kullanıp bulacağım. Şimdi bu A açısı alfa ise şuradaki K açısı şurası da gene alfa kadar olacaktır, değişmeyecektir. Şimdi turuncu kısmın alanı, turuncu diyelim buna, turuncu eşittir. Bir üçgenin alanı, sinüsün alan teoremini kullanıyorum. 1 bölü 2 kenar uzunlukları A çarpı 2K çarpı aradaki açının sinüsü sin alfa. Şöyle ikileri de sadeleştirdiğimizde A çarpı K çarpı sin alfayı buradan buluruz. Şimdi mavi kısmın alanını bulacağım. Mavi kısmın alanını bulurken de şöyle yapabilirim. ABCD paralel kenarın alanından turuncu olan kısmı çıkarırsam kalan kısmın, kalan mavi kısmın alanını bulmuş olurum. Yani mavi bölge eşittir alan ABCD paralel kenarın alanı eksi üçgenin alanı, yani EKF üçgeninin alanı.
Tamam. Şimdi paralel kenarın alanını yazıyorum. Kenar uzunlukları birisi 3K, birisi de 2K kenar uzunlukları. Aradaki açı da alfa derece. Gene sinüsün alan teoremini kullanıyorum. Tabii burada 1 bölü 2 yok. Çünkü iki tane üçgenden oluşuyor. Dolayısıyla 3K çarpı kenar uzunlukları 2K çarpı aradaki açının sinüsü sin alfa. Bu paralel kenarın alanı. Eksi üçgenin alanını az önce buldum. A çarpı K çarpı sin alfa şeklinde. Dolayısıyla bakın burası 6, şu şeyi yanlış yazdım, onu hemen düzelteyim. 2K değil 2A olacaktı. Dolayısıyla burası ne oldu bakın? 6K çarpı A çarpı sin alfa eksi A çarpı K çarpı sin alfa oldu. Çıkardığımızda da 5 çarpı A çarpı K çarpı sin alfa oldu. Mavi bölgenin alanı. Şimdi şöyle dikkatlice baktığımızda turuncu bölgeyi ne buldum? A çarpı K çarpı sin alfa buldum. Mavi bölgeyi ne buldum? Yani kalan kısmını ne buldum? 5 çarpı A çarpı K çarpı sin alfa buldum. Dolayısıyla mavi kısım turuncu kısmın 5 katı olduğunu hemen görüyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, Pimat 1'de kalın. Hoşça kalın.